Sevgili dostlar merhaba. Bugün 12 Ağustos 2005 Salı. Umarım herkes çok iyidir. Ben Şükrü Özgür. Yeni bir Kazan Kazan videosuna hoş geldiniz. Bugünün kahramanı yine Pardus Portföy'den 20. hisse yoğun fon. Paris, Van ve Rize PVR. Çok yeni bir fon. Bir ayda %36 ile dikkat çekici bir getirisi var. Bu fonu masaya yatıracağız bugün. Analiz edeceğiz. Kuvvetli yanlarını, zayıf yönlerini, fırsatları ve tehditlerini değerlendireceğiz. Bakalım nereye kadar gider? Düşer mi, iner mi, çıkar mı? Fon sepetimizi almaya değer mi? Bunun dışında tabii gene hayata dair haberlerimiz olacak. Bugün haberlerimiz az. İki tane haber seçtim. Biri memur ve emeklilere 2026 için, 2026 6. ay için %10 zam teklifi var. Onu konuşacağız. Bir de TÜFE Temmuz'da Amerika enflasyon ABD verisi açıklandı. Temmuz'da aylık 0.2 arttı TÜFE ve yıllık bazda da 2.7 beklenti altında, aylık bazda beklentiler dahilinde kaldı. Bunlar bizim fon dünyamızı, yatırım dünyamızı, finansal okuryazarlığımızı nasıl etkileyecek? Hadi gelin birlikte detaylara bakalım. Evet dostlar, şimdi Investing.com'u açtım. Bakın Investing.com'da Işıklar Enerji var. Daha doğrusu önce Tefas'a gidelim isterseniz. Tefas'ta bakın. Burada fiyatı 1,47, günlük getirisi 12. Evet dostlar, yanlış duymadınız. Sadece 12 getirisi, yani bir aylık getirisi bir günde 12 getirmiş. Bu 12'yi nasıl getirmiş? Mucizevi bir şey. Ben bunun sırrını çözmeye çalıştım ama tam başarılı olamadım. Sizlerden de bu konuda yardım bekliyorum. Bir aylık getirisi 36 ve alış valörü 1, satış valörü 2 gün. Risk değeri 6. Bakın bir haftalık getirisi de 28,62. Bunun içinde dostlar sadece bakın tek bir fon var. Fintables'tan bakalım. Bu 20. hisse senedi serbest fonda tek bir fon var. Bu fon içinde bunu tıklayalım bakalım. Işıklar Enerji ve Yapı Holding var. Bir haftada 1.96 getirmiş. Ama burada bu fon tek bir fon olmasına rağmen, fonun içinde tek bir hisse olmasına rağmen fonun içindeki hissenin 10 misli getirisi var fonun. Bu nasıl bir şey? Buradan bakın getirisi 28, 10 mislinden fazla getirisi var. Bunu çözmeye çalışacağız. Sizler de yorumlarınızda bunu yazın dostlar.
Şimdi bakın şeye giriyoruz. Investing.com'a giriyoruz. Investing.com'da Işıklar Enerji. Gene bakın şöyle diyelim. Performansa bakalım. Günlük 0.78, haftalık 2.21, aylık negatif. Yani bir ayda 5,84 negatif getirmiş. Halbuki bir ayda fon 36 getirmiş. Yani nasıl oluyor bu? Anlaşılır gibi değil. Bakacağız şimdi. Devam edeceğiz dostlar. Bakın burada bir kere ne diyorduk? Fon alırken içindeki hisseleri mutlaka takip etmemiz lazım. Bu hissenin bakın ben bunu nasıl yüklüyorum? İlk defa izleyecekler için, abone olan ilk defa izleyecekler için videomu. Buradan Investing.com'a abone olursunuz. Burada izleme listesiyle PYR Pardus Portföy 20. Hisse Senedi diye buradan tıklıyorsunuz. Bunu yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra oluştur diyorsunuz. Buradan sembol ekle kısmı açılıyor. Bu sembol ekle kısmından bunun sadece içinde Işıklar Enerji varmış bu fonun içinde tek bir hisse. Bunu nereden biliyoruz? Buradan, şuradan biliyoruz. Burada bakın Tefas'a gidiyorsunuz. Tefas'ta KAP bilgi adresine giriyorsunuz. KAP bilgi adresinden ne yapıyorsunuz? Bildirimlere tıklıyorsunuz. Bildirimlere tıkladıktan sonra seçim yapın diyorsunuz. Portföy dağılım raporunu seçiyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra en son portföy dağılım raporuna buradan tıklıyorsunuz. Bakın burada tek bir hisse olduğunu buradan görüyorsunuz. Görüyor musunuz dostlar? Buradan tek bir hisse olduğunu görebiliyoruz. Peki buradan tabi başka bu Işıklar Enerji'nin başka hangi bilgilerini görebiliriz? Fiyatına görebiliyoruz. Temeline bakabiliyoruz. Fiyat kazanç oranı negatif zarar eden bir şirket. Tekniğine bakabiliriz. Tekniği şuradan günlük, haftalık ve aylık diye revize edelim, güncelleyelim. Haftalıktan ötü veriyor ama diğerlerinde güçlü al veriyor. Performans da bu şekilde dostlar. Yani buradan demek istediğim çok iyi bu fonu yani %36 getiriyor diye hemen balıklama dalmamak lazım. Bu bir tabi yatırım tavsiyesi değil, eğitim, araştırma, bilgilendirme videosu. Çok iyi araştırmak lazım. Ben halen VİOP'ta işlemleri var. VİOP olabilir. Yani VİOP'ta kaldıraçlı işlem yapmış olabilir. Yani tek bir alternatif o kalıyor. Bu konuda bilgisi olan arkadaşlar yazsın. Yani bir ayda %5 getirisi olan bir şirket te sahip fon, bir hisseye sahip ve negatif hisseyi topluyor. Sadece negatif hissesi var. Bir ayda negatif hisseye sahip bir fondan bahsediyor ama aylık %36 getirmiş. Bu ancak VİOP'ta kaldıraçlı işlemle izah edilebilir. Yani ben öyle tahmin ediyorum. Sizler de lütfen yazın. Tabii kaldıraçlı VİOP'ta işlem demek bir ayda %36 kazandırıp öbür ay %50 kaybettirebilir. Yani onun için dostlar çok dikkatli olmak lazım ama belki de başka bir nedeni vardır. Benim bulduğum neden bu dostlar. Siz de buna katılıp katılmadığınızı lütfen yorumlarınızda belirtiniz dostlar. Ben de bunun dışında burada başkaca bu kazancı açıklayacak bir şey sonuç. Evet dostlar, şimdi şöyle bir problem var. Hayata dair haberler dedik. Memur ve emeklilerin ilk zam teklifi belli olmuş. Memur ve emeklilerin zam oranı belirleyecek toplu sözleşme görüşmeleri sürüyormuş. Hükümet ilk zam teklifini duyurmuş. Ve 2026 için ilk 6 ay için %10, ikinci 6 ay için %6, 2027 ilk 6 ay için %4, ikinci 6 ay için %4 zam teklifi verilmiş. Teklife tepki gösteren Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın bu ciddiyetsiz teklifi reddediyoruz. Ortada pazarlık yapacak bir teklif görmüyoruz demiş. Dostlar şimdi konunun esasına girelim. Konunun esası yani bakıyoruz giderler fazla, gelirler az. Neden gelirler az? İflas ve konkordatolar artıyor ve ithalat artıyor, ihracat azalıyor. Yani özellikle beyaz eşyadan tutun, beyaz eşya, Arçelik ve Vestel çok kötü bilanço açıkladı. Bu ne demek dostlar? Yani çok kötü bilanço demek, az vergi demek, işçi çıkarma demek. Bunun için de yapılacak bir şey yok. Bütçe açığını kapatmak için gelirleri arttıramadığına göre giderleri azaltacaksın. Giderleri azaltmak iki yollu olur. Bir, enflasyonla olur, para basarak olur. İki, işçiye, memura, emekliye reel olarak daha düşük ücret vererek olur. Burada da yapacak bir şey göremiyorum. Yani bunu düzeltecek, bireysel olarak bunu düzeltecek kimsenin bir gücü yok. Sadece şunu yapabilir. Finansal okuryazarlığımızı arttıracağız. Finansal okuryazarlığımızı arttırmak demek. Mesela 100 liralık fon alıyoruz. Ben her gün 100 liralık fon alıyorum.
Bu fonu alın demiyorum. Bu bir finansal okuryazarlığı arttırmaktır. Binlerce fon var ve enflasyon üstünde getiri sağlamak böyle mümkün. Hem tasarruf yapma hem getiri sağlamak. Yani şöyle düşün, 100 liraya bir kahve az içeceğim ve 100 liraya her gün bir tane fon alacağım. Onun dışında neler var? Finansal okuryazarlık hayatın her alanında geçerli. Mesela harcamalarımızı yaparken en ucuz ürünün nerede olacağını gerek marketlerde gerek pazarda tespit edip kaliteli ürünü en ucuza alma olayı var. İnternetten ürün ve hizmet satımı, ek iş yapma imkanı var. Yapay zekayı işimizde kullanma imkanı var. Eşimizin ve çocuklarımızın da birlikte ortak internetten bir iş yapma şeyimiz var. Bir miras kalabilir veya arsa alabiliriz, satabiliriz, ev alabiliriz, satabiliriz. Bunlarla ilgili kendi özel durumumuza göre de finansal okuryazarlığımızı maksimum seviyeye çıkarmamız lazım. Yani artık maaşlarla iyi bir hayat ve geleceğimizi garanti altına alma imkanımız maalesef gittikçe azalıyor. Bunun yerine ne yapmamız lazım? Hayatın her alanında finansal okuryazarlığımızı arttırarak kendimizi hem tasarruflarımızı yatırıma dönüştürüp hem de harcamalarımızı nasıl minimum harcamayla en iyi kalitede ve asgari ürünü, israfı da önleyeceğiz tabii. Ben mesela pazardan spor ayakkabı aldım. 700 lira dedi vatandaş. Giydim ayağımı falan, gayet güzel, çok rahat. Ve <laughs> Cem Yılmaz'ın <laughs> esnafa dedim ki Cem Yılmaz'ın parodisini hatırlattım. Cem Yılmaz dedim İskenderci'ye gitmiş, bize de mi İskender demiş. Biz dedim emekliyiz dedim, bize de mi 700 lira dedim. Ondan sonra <laughs> adam güldü. Tamam abi dedi, sana 650 verdi. 650 aldım. Yani bu finansal okuryazarlık ve duygusal zeka belirtisi dostlar. Yani duygusal zekanızı kullanarak finansal okuryazarlığınızı kullanabilirsiniz. Veya mesela ben bir yıl evvel Çanakkale'ye Kepez'e taşındım. Burada mesela eczaneden takviye edici gıda, mesela magnezyum kullanıyorum, D vitamini kullanıyorum takviye edici gıda olarak. Magnezyum glisinat kullanıyorum. Sağlık tavsiyesi değildir. Ve dedim ki eczacıya, dolaştım eczaneleri tek tek. Dedim ki ben ilaçlarımı, buraya yeni geldim, ilaçlarımı sizden almak istiyorum ama takviye ürünler de kullanıyorum. Bu takviye ürünlerde bana %10 indirim yaparsanız ben bütün ilaçlarımızı sizden alırım.
Üçüncü eczaneye gittim. Üçüncüsü kabul etti. Diğer ilk ikisi kabul etmedi. Fark etmez benim için. Bu arkadaşlar finansal okuryazarlığı kullanmak, duygusal zekamızı kullanmaktır. Yani arkadaşlar şöyle zannediyor. Yani finansal okuryazarlık demek fon alıp satmak, hisse alıp satmak falan veya paramızı işte para piyasasına de finansal okuryazarlığın girmediği hayatın hiçbir alanı yok dostlar. Onun için hayatın bütün alanlarında finansal okuryazarlığımızı kullanmamız gerekiyor. Bununla ilgili daha çok örnekleri ilerleyen videolarda vereceğim dostlar. Evet dostlar, günlerdir beklenen ABD enflasyon verisi açıklandı. ABD Tüketici Fiyat Endeksi TÜFE Temmuz'da aylık bazda 0,2 ile beklentiler dahilinde, yıllık bazda 2,7 ile beklentilerin altında arttı. Şimdi bu neden önemli? Burada Fed'in Eylül ayında faiz indirimi beklentisi var. Eğer bu enflasyon beklentilerin üstünde gelseydi aylık bazda bu ne olacaktı? Eylül ayında faiz indirimi tehlikeye girecekti. Ama bu beklentiler dahilinde geldiği için Eylül ayında faiz indirimi kesinleştiği gibi denebilir dostlar. Faiz indirimi gelirse de tabii bu altına, gümüşe ve hisse senetlerine yarayacak dostlar. Görüyorsunuz 2, yıllık bazda 2,7'den bahsediyoruz. Ve enflasyon aylık bazda tüketici fiyatları 0,2 geldi. Buna rağmen bunun iki misli üstünde faiz var dostlar. Yani düşünebiliyor musunuz? Enflasyonun iki misli üstünde faiz var. Ve fakat borsa da yükselmeye devam ediyor. Amerikan şirketleri de kar rekorları kırmaya devam ediyor. Yani bizde bilanço, yani bilançolar başka beyaz eşya olmak üzere inşaat sektörü, tekstil sektörü bilançolar kötü geliyor. Bilançolar kötü geliyor ve iflas ve konkordatolar artıyor. Yani demek ki uygulanan politika, buna rağmen burada FED mesela faiz indirmeye yanaşmıyor. 0,2 gelmesine rağmen aylık enflasyon yıllıkta 2,7 olmasına rağmen faiz indirmeye yanaşmıyor. Ve yani şunu demek istiyorum. Eğer dünya çapında bir ürün ve hizmet, katma değeri yüksek ürün ve hizmet üretiyorsanız ve bunu bütün dünyaya satıyorsanız, mesela iPhone gibi, Nvidia gibi, Tesla gibi, işte Microsoft gibi, Sayısız işte sayabilirsin. Meta gibi, Facebook, Google, YouTube gibi. Bunları bütün dünyaya satıyorsanız dostlar, yani uygulanan faiz politikası, Merkez Bankası'nın faiz politikası, enflasyon politikası vesaire sizi çok fazla da etkilemiyor. Önemli olan sizin bütün dünyaya satacağınız ürünlerinizin ve hizmetiniz olması ve bunların katma değeri yüksek olması. Katma değeri yüksek ürünler ve hizmetler üreten şirketlerinizin çoğalmasıyla ilgili. Tabii Amerika'nın gücü ve zenginliği de sahip olduğu şirketlerden geldiğini söyleyebiliriz. Yani Trump'ın kafa tutmasının arkasında sahip olduğu Amerikan şirketlerinin gücü var. Dünya üzerindeki gücü var. Bunu da hatırlatmak istedim. Bizim de bu Amerika'daki bu küresel şirketleri, ürün ve hizmet üreten küresel şirketleri model alarak daha düşük enflasyon, daha kişi başı daha yüksek gelir elde etme şansımız var dostlar. Tabii bu bir günde olmuyor. 50 yıllık planla oluyor. Çin bunu gerçekleştirmek için 50 yıllık plan yaptı ve meyvelerini şu an almaya başladı. Evet dostlar, bunun dışında söyleyeceğim şeyler nedir? Bu fonu alınır mı, satılır mı? Ben buna bir karar veremedim. Sizlerin yorumlarına göre bir karar vereceğim. Çünkü halen çözemedim. Ben kaldıraçlı işlemlerle yıllık %36 getiri sağladığını düşünüyorum. Sizler bu konuda sizin görüşlerinize ihtiyacım var. Sizler bu 36 getiriyi nasıl sağlamış? Çünkü bulundurduğu hissede böyle bir getiri yok. Başka da bir şey bulamıyorum, göremiyorum. Sizler de lütfen bunu biliyorsanız yazın, bilmiyorsanız araştırın. Bu fonu alıp almamaya birlikte karar verelim dostlar. Evet dostlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni Kazan Kazan videolarında görüşmek üzere.